Hadi Bismillah diyelim. Kişinin algısı, kişi kendinin algısını, kendisini bulması, bilmesi, öğrenmesiyle alakalıdır. Esaretli yerden öğrendiği zaman kişi için önemlidir? Kişi kendini anlamaya başladığı zaman algısının megabaytının ne kadar olduğunu anlamaya başlar. O zaman neyi anlamaya başlar? Anlam verdiğini anlar. Anlam vermesini de tehlikeli olduğunu anlar. Örneğin hizmet nimettir. Şimdi buna direkt baktığı zaman insan, eğer insan esaret altındaysa, aklı, iradesi nefsine tabi ise hizmet nimettir. Güzel, hizmet yapıyorum, tamam der. Ama bir üst bölüme geçtiyse, gigabyte arttırılmışsa, çünkü kendini artık bildi. Kendi tarifini dışarıdan aldı. Bunu kabullenmeye başladı. Kabulde artık var. Ne oldu? Gigabyte arttı. Hizmet nimettir. Tamam, bu kelam doğru bir kelam ama der. Lakin ben hizmet şimdi yapıyorum diye bu nimet bana gelecek mi? Sorusu, sorgusu, sorgulaması. Ne yapıyor o zaman insan? Gigabyte'ı arttıkça bunu en güzel ilmi, ehli sünnet itikadı alimlere, işi bilenlere, salihlere sorayım demeye başlar. O zaman ne oluyor işte? İlk zamanda esirken direkt hizmet nimettir, nimetin içindeyim. Şimdi hizmet nimettir. Yani aynı aması var. Ne var? Ben bunun içine girip de istifade etmem lazım. İşte o zaman ne oluyor? İnsana anlatılıyor. Bak, Allah için yapılır. Benlik yapmayacaksın. Kimseye küsmeyeceksin. İşin olmadı diye delirmeyeceksin. Kalp kırmayacaksın. Bunun gibi nice bilgiler artık gelmeye başlayacak. Ama işte insanın ilk önce muhakkak, yani bir işin başında besmele var ya, besmele. Nasıl olması lazım? Olmazsa olmaz. Sonradan hatırladın, yine Allah kabul ediyor, böyle besmele diyorsun. Bak, işte insan aynı böyledir. İnsan kendi hakikatine ulaşmadıkça besmelesiz insan gibidir. Çünkü neden? Her duyduğu kelimelere kendince bakar, kendince yorumlar. Şimdi kendini bulamadı ya zaten insan. Bozuk bakar, bozuk algılar. Hepsini üzerine alır. Yani Allah gafur ve rahimdir. Güzel bir kelime, doğru bir kelime. Buna gider, bunu alır. Demek ki Allah Celle Gafur ve Rahim'dir. Beni bağışlar.
Bu insanı işte ne yapar? Sorumsuz yapar. Düşünemez. O yüzden insan Allah için kendini bulması lazım. İşte kim olduğunu insan buldukça bunları o zaman sorgular. Sorguladığı zaman sormaya başlar. İşte sormaya başladığı zaman mürşidi manevi şekilde himmeti büyür, artar. Nazarı artar, irşadı artar. Kişi ilerlemeye başlar. Neden? Artık gigabayt yükseldi, idrakı fazlalaştı. Algısı yani anlaması fazlalaştı. Neyi anlıyor ikinci boyutta ama? Bende olmadığını anlıyor. O zaman bunun cevabını aklı selim olarak ne yapması lazım? Öğrenecek artık, alimlere ve salihlere sorması lazım. Çünkü niye? İkinci mertebe kendimi öğrendim, ikiye geçtim. Hiçbir şey olmadığımı, bilakis Kur'an ve sünnetin hakikatinden uzak, kafir değilim. Uzak olmak kafirlik değildir. Nedir? Yamuk yumuğum, bozuğum ben. Nasıl şimdi zahire dönelim? Bir araba var sağlam. Aynı arabanın kasasından bozuğu var. Bir de yanmışı var. Şimdi yanmışı beş para etmez. İşte insan esaretinde delalete girdi hidayetten sonra, o yanmış araba gibidir. Beş para etmez. Kendi küçük bir dünyasında akıllı zanneder kendini, öyle yaşar gider. Ne nasihat işler, ne ayet gelse işlemez, işlemez. O kadardır. Ama ikinci bölüme geçtiği zaman sofilik başlıyor. Çünkü kişi kendini o zaman zaten Kur'an ve sünnetin hakikatinden uzak olduğunu artık gördü. Kendi düşüncelerinin yanlış çıkacağını, yani isabetli olsa bile çoğunun yanlış olacağını, imanın tehlikesini, itikadın bozukluğunu uyandı. Bu işte insan alan insan oluyor. Bu insanın sorusu bitmez. Öğrenme aşkı bitmez. Bu insan zihnini artık dökmeye başlar. Karşılığını almaya başlar. Buna da terk diyor, zihinsel terk. Yani inancın tamire geldi. Bozuk arabaydı ya bu. Şimdi tamire geldi. Bu araba tamir edilir kardeşim. Öteki türlü sağlam araba yıllarını bu yollarda ilerleyip de kemalete çıkan insanlar. Zanla manla değil. Bunlar artık böyle almış başını gitmiş. Bunlar kurtulmaya yaklaşmış ve kurtulmuş kimselerdir. İlk taraftaki neydi? Kendini zaten kurtarmış, kurtulmuş kimse olduğuna inanıyor ya. Bir adım o yüzden gitmiyor. İşte gitmek isteyenler bu nasihatleri dinlesin kardeşim.